Merhaba arkadaşlar. Bugün ben size APK dayi coc oyununu sizinle oynayacağız. İşte oyunu devam et. Evet arkadaşlar, işte bu benim kanalım. Bakın işte her şey sınırsız. Elmas her şey. Burada hemen klanımızı yapalım. <clears throat> Arkadaşlar ben şimdi 117. seviyedeyim. İşte bunu böyle yapıyorum. İşte buraya böyle yapınca her şey max oluyor. İşte full full yazdık, yolluyoruz. Özür dilerim arkadaşlar, olmadı. Yine bu üçgen işaretimizi koyuyoruz. <clears throat> Buraya o zaman E, A, S, E, A, S yazıp yolluyoruz. Ciddi. Ve yerine süper bir köy geldi. Belediye 13. Kraliçe şampiyonu 20. Her şey böylelikle max alıyor. Dev top. Sonra kışlalar 14. Sonra altın madenleri. Havan, top. Bakalım şimdi buraya basalım. Full. Full. Bakın arkadaşlar, her şey max. Kara iksir, elmas. İşte taktik avcı tuzağı, ağır darbe. <laughs> İşte bakın bu da benim. Belediye 9, dev top 9. seviye. Her şey max yani. Bu da 9. seviye. Savaş maçı ise 30. seviyededir. Arkadaşlar işte bakın böyle. İşte bu da dev fırın. Bu da iksir deposu. <clears throat> Arkadaşlar bunu nasıl indirdiğimi bilmek istiyorsanız buna epey bir her neyse arkadaşlar, eğer like atıp abone olursanız bunu nasıl yapacağım onu da öğretirim. Size 5 gün mühlet. Hayır. Bundan sonra bir ay sonra bakacağım. Eğer benim 50 abonem olursa ya da insanlık namına 40 abone yapın. Ya da like atıp abone olmayı unutmayınız.
İşte arkadaşlar bunu nasıl indirdiğimi size de öğreteceğim. Nasıl yaptığımı size de öğreteceğim. Bakın arkadaşlar her şey full. Ve büyüler hepsi full. Sonra koşturma makineleri hepsi full full. Bu da hızlı eğitimde arkadaşlar. Gelsin yanımıza biri saldıralım. Bakalım. Eşleşme bul diyor. Ona basıyoruz. Şimdi buna saldıralım mı? Şuradaki kupası çok az. Buna değil. Gidelim. Bununki 17. Acaba nasıl saldırsam bundan %100 alırım ama evet, hiç saldırmak istemiyorum. Ben de saldıralım. Bakalım ne çıkarsa yani. Bakın işte arkadaşlar. O gidelim buna. Yollayın ey. Arkadaşlar şimdi böyle yapsak diyoruz. Bakın arkadaşlar. Yere çeşidi hızlı hızlı atıcı. Şimdi bunu silsin. Al lan. Normal askerler kaldı lan burada. Al işte. Hoppa. Okçular bırakalım arkadaşlar. Gitsinler, yürüyün be. Yürüyün lan. Lan yürüyün. Arkadaşlar ben dedim akı. Saldırırsak %100 alırız lan. %100. Hele eskerim de artık kaldı. Şimdi benim ne oldu? Ne oldu lan? Ya reklammış. Bakın şimdi arkadaşlar burada açı puanım 43 oldu. Bu da diğer üretelim. Ne bunu bundan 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 yıldırım dondurucu. İşte arkadaşlar böyle. Bundan sonra full yapalım. Askerlerimiz hepsi tamam.
<clears throat> Ha şimdi barbar üretelim. 70 tane. Arkadaşlar yanında bir saldırım alıştırma. Arkadaşlar bakalım nasıl bir alıştırma. Bize nasıl öğretiyor? Ciddi. İşte aha. Evet. Böyle yaptık. Ne oluyor şimdi? Evet. Şimdi. Evet. Evet. Böyle şimdi. Arkadaşlar belli seviye geldikte böyle kendiniz yapın diyor. Sen de burada kendimiz yapıyoruz. İşte askerler. İşte ulan bunun biri hala ulan bunu yapıyor. Arkadaşlar çok sıkıcı bu. Yani hiç iyi değil. Çok sıkıcı. İnsan çok sıkılıyor. Arkadaşlar. Şimdi ben bunu nasıl indirdiğimi size de göstereceğim. Başka APK oyunlarda gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yani. Olamaz. Büyücüm gitti. Arkadaşlar çok sıkıcı. Ben sıkıldım eyvah. Hepsi bitti mi? Ne oldu lan? Evet, evet. Arkadaşlar şimdi en zoruna bakacağız. En zor alıştırma hangisi? Bu. En zoru. Bu. Yoksa o kadar da olmaz ya.
Bu 65. seviyede ama benimki 70. seviyede. Bu iki tane bundan oluyor. Lan vuruyor. Lan. Öyle. Aha işte. Donduruyor. Dondurun lan. Dondurun lan. İşte bu ne be? Ha. Bunlar ayrı. Şimdi nerede? Aha. Buradan bir tane balon diyor. Nerede balonlar? Sıkıldım lan burada. Bu oyun oynarken. Arkadaşlar bunu nasıl indirdiğimi istiyorsanız bu videoya epeyce like atmalısınız ve abone olmalısınız. Teşekkür benim bu yoruma bakarsınız. Ben size göstereceğim. Aha, artık hiçbir şey kalmadılar. Büyücü kule. Arkadaşlar şimdi buraya büyücü kulesi açıyoruz. Oo, ne kadar negatif var.
Arkadaşlar, dev top. Ha, işte. Dağıtın lan, dağıtın. Eyvah ulan ulan, çabuk öldürün. Arkadaşlar, ben sıkıldım be. Savaşı bitirelim. Eve dön diyorum. Hayır. İşte böyle bir köy nasıl yaptım. Onu gördünüz. Buraya bakın işte. Ne yazıyorum. Bunda bak işte. Bunu koyuyoruz. Bunu. Burada E A S E A S yazıyoruz. E A S S Y yazdıktan sonra yolluyoruz. Bakın işte köyümüz süper oluyor. Bakın her şey max oluyor. Şimdi benim için her şey max. Kraliyet şampiyonu max. Her şeyim. Hava patlatıcı. Evet. DXI. Bu da ağır kuş. Hoşçakalın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Yine böyle videolar daha çok gelmesi için devamlı like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bunu yorumlara yazarsanız ne oyunu yükleyip oynayacağımı ve nasıl yükleyeceğimi yazarsanız çok sevinirim. Bu arada bu igrayı nasıl yükleyeceğimi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ya da